Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Hiveos işletim sistemini nasıl bir U S B'ye ya da hard disk ya da S S D'ye yükleriz onu göstereceğim. İlk olarak Google'a girip Hiveos yazalım. İlk linke girip burada install kısmı var. Bu kısma gelince görüp burada A S I C, A S I C Hub G P U var. Biz G P U olan alacağız ekran kartı madenciliği için ama bunu almayalım çünkü bu standart versiyon, stable yani stabil versiyon. İkincisi ise beta image, yani bu son gelen driverları ve yeni özellikleri ilk olarak size getiriyor. Zip'e bastırarak indirmenizi indirmeyi bekleyin. Ben indirdiğim için hemen cancel'ayım ve diğer gereken uygulama ise Etcher. Etcher'ı ben indirdim. Siz buraya tıklayarak indirebilirsiniz. Şimdi sonra yapmamız olan şey, dosya indikten sonra şu image dosyasını desktop'a çıkaralım. Ben çıkardım, hepsini hazır yaptım. Sadece size nasıl olduğunu göstereceğim. Sonra da balenaetcher uygulaması, balenaetcher işte burada, bunu açıp ben şu an harici external bir disk bağladım. Burada flash from file, işte Hiveos'u seçelim. Select target, target'te benim yüz altmış gigabaytlık bir flash diskim var. Onu seçelim. Select'e tıklayalım. Seçili olduğuna dikkat edin ve flash'a tıklayalım. Bu biraz uzun sürebilir. Ben burayı keseceğim. Dolduğunda size gösteririm. Evet arkadaşlar, şu an yükleme sonuna geldi hemen hemen. Ee, şu an doğrulaması yapılıyor. altı saniye diyor ve şimdi bu tamamlandığında size nasıl devamını, rigimizi nasıl, e, rig dosyası nasıl flash'in içine atacağız onu göstereceğim. İşte diyor flash completed. Bunu kapatalım. Bu uygulama bize lazım değil şu an. Şu an bilgisayarına girip şimdi görüyorsunuz göstermiyor flash diski. Ben bir çıkaracağım şimdi bilgisayardan. Evet, çıkarıp, tak-, çıkarıp taktım şu an. Hemen kendi açıldı Hive olarak. İşte bu dosya Hive. Şimdi burada hiçbir şeye dokunmayıp yine Hiveos'a girelim. Burada sign in kısmına hesabınız yoksa lütfen bir hesap oluşturun. Benim hesabım var. Benim burada bir farmım da var. Farmınız yoksa buradaki işareti tıklayıp test diye bir farm yazıp oluşturun. Oluşturduktan sonra farmın içine gelip burada benim bir rigim var. Sonra siz bir worker, bir rig daha ekleyin. Burada diyor ki A S I C miner mı, rigs mi? Ben rig diyorum.
Ee, ve connect existing, yani bizim e, flash'imiz hazır. O yüzden şöyle bir şey şimdi geldi, oluşturuldu rig. Şimdi iki türlü bunu bağlayabiliriz rig'e. Ya dos hard diski bağladığımızda rig'e ya da şu rig config dosyasını alıp aldım rig config dosyasını şöyle sürükledim. Hiveos Drive'ın içine şuraya sürükledim ve şuraya yapıştırdım. Bu ne, ne diyorsanız olursanız şimdi oluşturduğumuz rig'in password'u, adı, I D'si burada. Bunu rig'e takınca otomatik olarak rig'deki her şey bu buraya geliyor. Yani bu bağladığımız rig'e. Şimdi ben daha fazla uzatmayayım. Bu U S B'yi rig'e bağlayıp devamında nasıl mining'e başlarız onu göstereceğim size. Evet arkadaşlar, şimdi U S B rig'e taktım. Görüyorsunuz yeşil ışık yandı. Şu an rig online. Yani çevrim içi bir kart taktım eğer dokuz iki yüz seksen üç gigabaytlık. Şu an kendisi otomatik olarak mining'e başlamış. Ama sizde başlamazsa şurada flight sheet kısmından hangi coin'i kazmak isterseniz şu roket işaretine tıklayıp uygula, yani Apple diyerek uygulayabilirsiniz. Ama roket işaretinizde coin yoksa e, büyük ihtimalle hiç oluşturmamışsınız. O zaman flight sheet kısmına girip şurada flight sheet'e tıklayarak e, yeni coin mine, hangi coin madenciliği yapmak istediğiniz için bir şablon çıkacak. Bunu yap, benim yaptığım gibi yapmalısınız eğer E T C ya da başka coin kazmak isterseniz. Ben pool olarak Ethermine kullanıyorum. Miner olarak da A M D kartlar için LOL Miner öneriyorum. Ben bu, burada yapabilirsiniz. Ben yaptığım için uygulamıyorum. Sonra da girip buradan flight sheet kısmından daha önce yaptığım gibi uygulayın. Hive Shell'i açalım. Şu an bir kartın durumuna bakalım. Bunu sadece gösterme amaçlı yapıyorum. Hive Shell açıldı şu an. Burada miner yazalım. Ve işte görüyorsunuz şu an üç gigabaytlık bir kart yirmi beş M H alıyor Ethereum'da, Ethereum Classic'te. Bunu BIOS'unu değiştirip overclock yapsam otuz M H'ı görür. İzlediğiniz için teşekkürler.